Merhaba arkadaşlar, size Cheat Engine hile uygulaması nasıl kullanılır onu öğreteceğim. İlk olarak oyunumuzu açıp alta alıyoruz. Daha sonra Cheat Engine'i açıyoruz. Cheat Engine'den oyunumuzu seçiyoruz. Open'a tıklıyoruz. Daha sonra oyunumuzu seçip Open diyoruz. Sonrasında oyunumuza dönüyoruz. Oyunumuzda değiştireceğimiz sayı neyse e, onu bir öğreniyoruz. Mesela şu sol üstte görüyoruz kırk beş bin yedi yüz. Benim oyunumda puan bu. Ee, sizin oyununuzda bu altın, para, e, ne bileyim X P falan olabilir. Bunu öğrendikten sonra kırk beş bin yedi yüz benimki. Buraya yazıyoruz. kırk beş bin yedi yüz. Daha sonra ilk arama olduğunda first scan diyoruz. Ben de altı sonuç çıktı. Daha sonra tekrar oyunumuza dönüyoruz. Bu sayıyı e, değiştirmemiz gerekiyor. Ya arttırmak ya azalmak. Mesela altınlı paralı bir oyununuz olur. Bir alışveriş yaparsınız. Azaltırsınız. Deneyebilirsiniz öyle. Örnek veriyorum. Şimdi bir yaratık bulalım. dört bin altı yüz oldu. Pardon, kırk altı bin oldu. Sen nereden geldin? kırk altı bin üç yüz oldu. kırk altı bin üç yüz yazıp next scan diyoruz. Ben de bir tane çıktı. Ee, sizde böyle iki tane olmayabilir. Daha uzun sürebilir. Benimkinde kısa sürdü. Ee, dediğim gibi basit. Ee, ilk sayımızı yazıyoruz. Next scan diyoruz. Ardından, pardon, first scan diyoruz ilkinde. Ardından sayıyı değiştirip yazıp next scan, next'ten. Tabi her zaman bir tane değil, iki tane, üç tane falan da kalabilir. Bundan emin olmak için mesela örnek veriyorum. Sonunda dört tane kaldı. Ee, sayıyı değiştirdiniz. Tekrar next scan'e tıkladınız. Yine dört. Tamam, bunlar e, o değiştireceğimiz sayıya ait bilgilerdir. Daha dörtten aşağı düşmüyorsa denemenize gerek yok. Devamını nasıl yapıyoruz? Önce tıklıyoruz. Eğer birden çoksa C T R L A yapıyoruz. Ardından oka tıklıyoruz. Sonra e, alttakine bir daha tıklıyoruz. Şu value kısmına çift tıklayıp istediğimiz rakamı yazıyoruz. Ok tuşuna basıyoruz. Oyunumuza geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi sol üstte rakam değişmiştir. Ee, bu bazı oyunlarda böyle yaptığınız gibi değişebiliyor. Bazı oyunlarda mesela e, Diyelim iki yüz bin de orası. Ee, yaptınız diyelim. dokuz yüz bin yaptınız ama olmadı. Bir alışveriş yaptıktan sonra veya bir ana menüye e, girip çıktıktan sonra düzelebiliyor. Oyundan oyuna değişebiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yardımcı olduysam çok mutlu oldum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.